Herkese merhaba arkadaşlar. Sınav Hocama hoş geldiniz. iki bin yirmi İcra Müdür ve Müdür Yardımcılığı sınavı ile ilgili bilgilendirme videolarımızı takip eden arkadaşlarımız bilir. Daha önce sınava nasıl çalışmalıyız ve icra Müdür ve Müdür Yardımcılığı sınavı ile ilgili çeşitli temel bilgileri içeren bilgilendirme videoları çekmiştik. Bununla ilgili bu videoda tekrardan çekme ihtiyacı doğdu. Çünkü ilan güncellendi. Sınavdaki soru dağılımları ve sınav yerleriyle ilgili çeşitli değişiklikler oldu. Ondan dolayı daha farklı bir strateji takip etmemizi düşündüğüm için bu seriyi tekrardan çekiyorum. En güncel haliyle size konuyu anlatmaya çalışacağım. Evet, bununla ilgili ilk olarak icra müdür ve müdür yardımcısı sınavına kimler girebilir? En çok gelen soru bu aslında. İki tane kriterimiz var. Ya hukuk fakültesi mezunu olacaksınız ya da Adalet Meslek Yüksekokulu mezunu olmak durumundasınız. Açık öğretmen mezunu olmanızın hiçbir önemi yok. Hu-, adalet bitirip daha sonra D G S ya da farklı bir sınavla kamu yönetimi bitirmeniz ya da farklı bir bölüm lisans bitirmeniz hiçbir şey değiştirmez. Elinizde adalet diplomanız var mı? Hukuk fakültesi diplomanız var mı? Bu sınava girebilirsiniz. Evet, sınav tarihi yirmi iki Kasım iki bin yirmide. Bununla ilgili sınav şu anda başvuruları bugün itibariyle başladı. Sınavın ösym linkinde açıklamalara bırakacağım. ais nokta ösym nokta gov nokta tr'den eğer fotoğrafınız güncelse başvurabiliyorsunuz. iki yüz yirmi beş liralık bir ücreti var. Onu da aktarmak durumundayım. Sınav yerleriyle ilgili de önceden sınav sadece Ankara'da yapılıyordu. Şu anda ilanda gördüğünüz, yani ekranda gördüğünüz Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır gibi birçok ili kapsayacak şekilde Türkiye'nin çeşitli bütün noktalarında şu anda sınav merkezleri açılmış bulunmakta. Yani bundan dolayı aslında bu sınava girecek kişiler çok şanslı. Çünkü geçen sınavlar hep Ankara'da olmuştu. Ankara'ya gitmek çeşitli mali yükler getirdikleri için aslında sınava girecek en şanslı grubun siz olduğunu söyleyebilirim. Bununla ilgili bin yüz kişilik alım yapılacak. Şu anda bin yüz kişilik bir alım açıklandı. İlk iki bin iki yüz kişi, sınavda ilk iki bin iki yüz kişiye giren, yani sınav sonucunda iki bin iki yüzüncü olan sonuncu olmak üzere mülakata çağrılacak. Ayrıca ikinci bir kriter daha var. yetmiş puanı geçmek. Yani yetmiş puanın her türlü üstünde yapmak durumundasınız. Ayrıca de ilk iki bin iki yüze girmek durumundasınız. Şöyle bir soru gelebilir. Yani bin sekiz yüzüncü kişi yetmiş aldı. Ondan sonrakiler yetmişin altını aldı. O zaman mülakata bin sekiz yüz kişi çağırırlar. Ki bu sizin çok lehinize bir şey. Çünkü bin sekiz yüz kişiden bin yüzü alınacak zaten. Yani bundan dolayı sizin mülakatta kazanma oranınızı da arttırır ki benim kendi şahsi tahminim bu sınavda iki bin iki yüz kişi yetmiş puanı geçemeyecek. Çünkü geçen sınavda bin dört yüzüncü kişi yetmiş virgül dokuz yaptı. Takribi bin beş yüz kişi yetmişi geçebildi. yedi yüz kişilik alımdı bir de o zaman. Yani ben bu sınavda öyle bir durum oluşacağını düşünmüyorum. Tabii kendi fikrim, sınavın oluştuğunda göreceğiz bunu. Bu şekilde sınavla ilgili temel bilgileri size aktarabiliyorum. Gelelim sınavdaki çıkacak konu dağılımlarına. Evet. Şu şekilde aktarıyorum. Sınav iki kısımdan oluşuyor. Birincisi genel yetenek, genel kültür testi. İkincisi de alan testi, alan bilgisi. Genel yetenek, genel kültürle ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Bununla ilgili otuz beş soru çıkacak.
Çok özür diliyorum şu anda. Şu anda kalem değiştiriyorum. Evet, otuz beş soruluk bir kısım var bununla ilgili. otuz beş soruluk kısım sınavın yüzde yirmilik puan dilimini etkiliyor. Yani alacağınız toplam sınavda yüz puan alabiliyorsunuz. seksen puanlık kısmını alan bilgisinden alıyorsunuz. yirmi puanlık kısmını genel kültür, genel yetenek kısmından alıyorsunuz. Bununla ilgili Türkçeden on soru, matematikten on soru, Atatürk ilkeleri ve İnkılap tarihi yani bin dokuz yüz on iki Trablusgarp'tan sonraki tarih konularını kapsayan kısımdan beş soru, Türk kültürü ve medeniyetlerinden beş soru, temel yurttaşlık bilgisi yani vatandaşlık K P S S'ten bildiğiniz kadarıyla oradan da beş soru gelecek. Bununla ilgili alan bilgisine gelirsek ise orada şu şekilde bir olay var. Bununla ilgili soru dağılımları değişti zaten. İcra İflas Kanunu, İcra İflas Kanunu Nizamnamesi ve İcra İflas Kanunu Yönetmeliği. Yani toplam üç tane mevzuattan on iki soru gelecek. Harçlar Kanunu, Damga Kanunu ve K D V Kanunu yani vergi kanunlarından bu üç kanundan dokuz soru gelecek. Borçlar Kanunu'nun genel hükümlerini düzenleyen birinci kısmı yani ilk iki yüz elli altı madde, ilk iki yüz altı madde T B K'nın sekiz soru gelecek. H M K, B A M yönetmeliği ve Tebligat Kanunu ve yönetmeliği ile ilgili sekiz soru gelecek. Ve T T K'nın çeşitli maddelerinden de sekiz soru gelecek. Bunlar bizim sorumlu olduğumuz mevzuattaki alanlar. Sınavda direkt mevzuat çıkacak, kanun çıkacak. Bu şekilde sınavın konularını aktarabiliyorum size. Sonraki videolarımızda zaten bunların hepsiyle ilgili tek tek hangi derse nasıl çalışmalıyız diye videolarımı çekeceğim. İzleyip beğenirseniz, abone de olursanız çok sevinirim. Bu şekilde teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size.